Diyeceğiz ya Selim'in başka çaresi yok.
Örtü içecek ama.
Aa.
Artık yapacak bir şey yok. Geleyim. Kardeşim niye vuramıyoruz adama?
Vurdum vurdum da.
Bir tane sincap var altımızda.
Gittim gittim.
Geldim geldim geldim.
Dur Selim'i alacağız o zaman.
Demedin galiba.
Selim'i alacağız. Ben gidip Selim'i alıyorum. Selim bir dakika önce gelmiş olsaydın Perk'üm duruyordu da.
Kanka yapacak bir şey yok. Boş. Ne bölgü mü çaldılar?
Hayır Perk'ün ya. Ne? Heliye mi indik ya?
Ya arkadaşına vurdum, kaçıyor direkt ya.
Dur nerede? Düştü.
Oo, oo, oo.
Usta.
Baygın var, baygın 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 baygın.
Ben de baydım.
Yetişiyor mu bomba? Yetişmiyormuş. Anlaşıldı.
Bu kadar sita. Ta. Ta.
Biri aşağı markette görünüyor. Yok.
Mortar var.
Ben UAV almaya gidiyorum.
Como esta motherfucker man.
Helikopter. Patlayacak.
Adam bakıyor bana.
Yanlış şey aldım. Yanlış şey aldım beyler.
Adam mı var bende ya? Markete geldiler beyler.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Dur falan verdim. Dur.
Patlat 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 patlat.
Patlatamıyorum. Patladı.
Baydım onu baydım onu baydım onu.
Ne çıkıyor bu?
Yok çıkmadı.
Bu taraflarda adam vardı.
Şu an enemy verdi. Bende enemy var. Evet altında galiba ya ses.
Geldim.
Herkes altında.
Adamlar solumuz solumuz buraya indi adam.
Ana.
Hala uyarı var Emre ha.
You're being tracked by an enemy squad.
Çavuşun yanına gittim.
Evade and survive.
İyi. Sen Action'da ben hac mıyım? Parayı attım. Burada adam var.
All squad mates are in the safe zone.
Yok.
Got gas moving in.
Aha.
UAV available for tasking.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ne oldu oğlum adamlara? Bir evi daha çek.
Kanka Allah'tan bakmıyorlar. Üçte bakmıyormuş.
Bir evi daha çek. Bir evi daha çek.
Gidiyor.
O polisten yan tarafa geçiyor.
Onlar açılıyor. Doğru mu Emre?
Ama o tek, o tek, o tek.
Nasıl tek lan?
Bak şimdi bir evi bastım. Bak. Arkadaş ileride.
Hangisi? Pinkler?
Arka önümdeki burada.
Orada da mı var? Ben görmüyorum işte onu.
Banti işte kanka, Banti'yi de mi görmüyorum?
Uzaktakini görüyorum kanka. Bounty şu binayı gösteriyor. Uzak binayı.
Buraya atladı.
Kaçtı şimdi oraya.
Pinkleyin kanka diyorum ya, binayı pinkleyin adamı gördüm.
Dedim ben zaten de.
O öldüğünde
Elimi çekelim.
Bounty targets are KIA. Well done.
Öl be.
Param yok ki.
Para var aslında ikimizin. Ha, onda da varmış. Ama 12K para var. Bir shop alıyorum ben. Gel. Adamlar shopta kanka.
Atlıyorlar.
O shopta adam var işaretçi.
Friendly buy station deployed.
Tamam.
3 kişi.
Bir şey.
Hostile UAV in the area.
Hadi gel.
UAV standing by.
Oynadın mı kız?
Friendly buy station is ready.
Birine.
ben silahımı oynuyorum.
Bana sıkıyorlar lan. Birine vurdum biraz. Yoldayım, geliyorum. Acele etme. Tam biri gitti. Bek.
Oğlum bunlar smokeçi görünmüyor bendeler.
Bekle bekle. Nerede diğeri?
Bir kişi daha var. Burada bir yerde.
Mortaladım orayı.
Arkamdan çekiyor. Burada. Duvar dibi.
Yatıyor burada.
UAV is active.
Oynasam mı ya?
Ha, gördüm.
Orada 3 kişi var.
Oyna sola.
Tamam neyse 3 kişi.
Geliyor geliyor.
Diyor sola oyna, oraya oynayamayız. Çatı çatı.
Geldi oğlum zaten kamyonete geldi.
Kamyonette adam, kamyonette.
Squad's in the safe zone. Gas is closing in.
Lan.
Selim kamyonette adam kanka.
Vallahi kamyonetteymiş lan. Oğlum dalga geçiyorsun sandım ya.
<laughs> Allah Allah.
Flying on fumes. UAV overhead time.
<laughs> Hiç bakmıyor adam, üstüne geliyor amına.
<laughs>
<laughs>
Kamyonete bakıyor hala ya. Adam önünde yürüyerek geliyor senin.
Adam bize inancını kesmiş filan.
<laughs> Adam indi.
Adam indi yanımıza.
Adam uçtu. Buraya buraya buraya.
Ya Selim'in işaretinde 3 kişi var şimdi. Biz buna nane yiyeceğiz.
Arka tarafıma da işaret geldi ha. Adam geldi, pardon işaret geldi ama.
Basayım iyi oynayak ya.
Arka tarafta bir kişi var ama onu söyleyeyim.
Bas.
Aha biri bakıyor.
Evet bir kişi, bir kişi.
Mavi bir mi?
Bir kişi. Evet bir.
Abi bir ya bir.
Üst katta.
Abi.
Arkaya çıkıyor galiba, atlayacak. Yo hala içeride.
Ananı sikeyim lan, nereye gidiyorum? Oha. Pata pata bitiyorum ya. Ne güzel hayat ya.
TV'den geliyorlar galiba. Aynen.
Kanka arka taraf geliyor bak. Şuralar.
Yakında lan adamlar.
UA'ya basıyorum.
Sol çaprazdan çıkacaklar.
Gördüm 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 gördüm.
Arkada dik dik dik, şunu vur, şunu vur.
Solumuz bitti mi? Başka var mı?
Var var. İskeleti çektim.
Önümüz var.
Bura var, bura var, mavi var. 3 bir kişi. One shot. Öldürdün mü onu? Bir tane de ileride var.
Tavuk çekti.
Al.
Burada var.
Safe zone relocate.
Şurada.
Evde evde o.
Tamam.
Evde.
Aynen aynen mavide.
Allah. Allah. Ölüyordum. Şurada şey var.
Var mı başka?
Adını bilmediğim bir şey var.
Parayı al. Onu at, onu at, onu atsana. Kullanak.
Var. Üzerimde var diye atmadım.
Friendly loadout drops on the way.
Tamam. Normal min...
Bu arada şu evde biri var. Şu evde biri vardı. Arka taraftan geçti onlar. Onlar değil. Tek kişi kaldı bu arada.
Dediğim, işaretlediğim şey gazdan vurmadı mı sen birine?
Hayır vurdu. Bir tane de arka tarafından geliyordu.
Evet evet evdeydi o. Şurada olması lazım şu an. Önümde önümde önümde, burada burada.
Sen
Amına koyayım.
ya görün amına koyayım.
Keep pushing.
Şuraya bakar mısın ya?
Adam gözükmüyor oğlum, adam burada bak bak. Böyle.
Ya evet ona şey yaptım zaten.
Özürlü anasını satayım ya.
Eğilim var.
Araba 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 araba.
Koru beni. Süleyman koru beni Süleyman. Sen nereye içiliyorsun lan?
Arabaları patlatayım mı?
Moving in. New safe zone located.
Ha burada 3 kişi var da diğerleri nerede ya? Şurada bir yerde galiba. Ha burada burada bak. Görebiliyor musun Selim?
Açıkta mı?
Kaçtılar ya. Bunlara sıkıyorlar. Bak. Selim bunları yemen lazım
Evet evet gördüm.
Açılı.
kardeşim, yemen lazım. Ama şeye gösterme, şuraya gösterme.
Pingi çek. Bunlar nasıl lan?
Oh arkadan yedim.
Bir can kırık.
Düştü.
Karşıya geçin beyler.
İçerideler.
Altta ses var. Altta ses var Emre.
Mayın smoke lazım. Yanıyor.
Burada burada arkada arkada.
Lan.
Adam oraya pusmuş ya.
İki kişi var zaten de. Sesi aldığını sanıyorum ben.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ya. Emre.
Hadi ne ses? Smoke şey mi kanka? Alan sizde. Self'iniz var. Munition'ınız var.
Eğir meyir yok mu?
Ananı s**eyim, yedim. Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hadi inin be.
Your squad made it to the safe zone.
Emre bizim dışarı çıkıp şu duvarın arkasına geçmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Inbound.
Dur dur dur. Bir sonraki alan. Ses yapma, ses dinle sadece.
Kardeşim ortada.
Dışarı verecekler sonraki alanı.
Hadi mortar ver be.
Soldan.
Hı hı.
Dışarıdan vurdu. Duvara arkası.
Bu ATV'nin oradan vur.
Bülent.
He.
Şimdi anladın mı benim neden o büyük binayı almam nedenini?
Adamlar Intel'ci.
Ya.
Selim lot oynamış. Düşürdüğünü kaldırıyor şu an. Aslında gazdan oynayıp çatıya çıkıp vurabilirim lan.
Yok yok kanka, o ses tak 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 çıkıyor.
Gelir. Bakalım.
Masken kalmayacak.
Ho ho.
Gas is inbound.
Dediğim yere gidecektin Emre.
Ha o, ha o.
Dediğimiz yere gidecektin
Ya
Mayınladılar kapı önü.
Emre.
gidemeyiz kanka, gidemeyiz. 4 takım var.
Solunuzu mayınladılar.
4 takım var. Mayın bir şey olmaz da. 4 takım var burada.
Get moving to the safe zone.
Solda adam var Bülent.
Gel böyle böyle gel, böyle gel.
Top three. Don't let
Bekle.
Çok iyisin.
up now.
Bülent yukarıda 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 adam var.
Naklar eğir attı, eğir attı.
Find cover.
Şimdi tamam.
Now finish it.
Şimdi ana yediler.
Avantaj sizde.
Atlayacaklar.
Manyaklar. Soldan soldan Bülent soldan.
Bir can, bir can, bir can Bülent.
Vay.
The win. Way to take what's yours.
Botlar lan yukarıda.
Cici mi?
Sen son mermiye mi düştün cidden Emre ya?
İki kişi çıkıyor bana kardeşim.
Ilık mısın sen ama? Bir tane bana geliyor o çocuğu. Paramparça etti.
Kart yok burada.
O düştü.
Guys, be advised.
Oğlum Türk vurmuş beni.
Burada kart var. Aldım kartı. Arkanızdaydım zaten. Benim karakterimde vurdu biri.
Squad mates in the gulag. They survive, they redeploy.
Aldım onu.
Perküm almış mı?
Almış ama öldürdüm.
Napalm strike ready for delivery.
Emre adam dışarıdan adam geliyor.
Squad made it to the safe zone. Gas is moving.
Hile ya. <laughs> Hile.
Squad mate redeploying to the AO.
Hile açmış. Bülent çabuk alman lazım Bülent.
Geliyorum, iniyorum en altta. Geldim.
Bülent çabuk gel yardıma.
İndi.
Bu muydu?
Yok öldür.
Burası.
Arkamız daha var gibi. Arkamız var.
Oo ne vuruyor lan?
Bekle bas bas bas.
Kanka ne? Böyle... Nerede lan?
Dışarıda dışarıda.
Bir tane daha var.
Bir tane daha sizin orada.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Ha, iki ayrı takım mı anlamadım ki.
Geliyor arkamız.
Arkadan gelen var.
Arkamız geliyor. Bekleyin abi, gitmeyin. Nereye gidiyoruz ki? Geliyor zaten.
Burada tutacağım işte.
Y'yi basayım.
Tamam bas.
Y'yi basıyorum.
Ne?
Sol altın var lan.
Lan burası var. Bu adam tek mi yukarıda?
Buraya.
Aşağı atladı. Aşağı atlamadı.
Buraya atlamadım. Bu çatıda mı bekliyor? Çatıda bekliyor bu.
Balkonda balkonda.
Manyak ya. Biz gazdayız sana göre.
Tamam bekle.
Sağımız var.
Enemy UAV is online.
Sağımız gelecek.
Priority tasking request received.
Onu vurdular. Onu başkaları vurdu.
UAV exiting AO.
Y'yi basıyor.
Bas.
Tuvaletin arkasında. Beni vuran adam bu ha.
Kırık sana ne oldu lan?
Ben safe'im, smoke'la adam vurdu.
Avuk atıyor ha. Selim. Kırdım onu Selim.
Konteynerin arkasında. Ya oğlum düş artık be. Ya.
Adamlar smoke'tan vuruyor. Bunlar nasıl vuruyor lan smoke'tan?
Az önceki ekip ha bu. Az önceki ekip bu.
Sağ sağ sağ. Kırık. One shot.
Tamam.
Ha Türkler de gidin kumda oynayın.
Bir bitti mi lan sizden?
Kırık biri.
Ya evin içine mi girdi o? Buraya girdi.
Biri bakıyor lan.
Burada bir yerde ha adam.
Oo.
Ölüyorum.
Çatısına çatısına çatısına.
Evet evet.
Gördüm, kırıldı o.
Ama bir kişi değil ha o. Bir kişi değil.
Etine yiyor, hala pikliyor. Lan vurdurmasın, vurdurma oğlum, baksana.
Arka evde dolu. Dolu. Ya.
Be advised. Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment.
Baydım onu, baydım onu da. Bülent çatıdakini baydım.
Adamın hiç armoru yok.
Dur.
Mortaladım ben.
Üçü de burada, üçü de burada.
Düşeni çektim birine. Birini daha düşürdük. Nice.
Oyun kasmaktan sakso çekiyor.
Closing in. Relocating safe zone. No more fighting in the Gulag.
Emre gaz maskesi.
Var.
Nerede kimse yoksun.
Biri snipe attı sanki ya.
Hmm. Şuradan da sanki bak şuydu sen.
Sniper var mı bunlarda? Ne var bunlar?
7 7 7 7.
Friendly loadout drops on the way.
Ne diyorsun, sniper çeksem mi?
Orası bende.
Ben vurdu beni ya.
Gördüm oğlum. Kırık kırık kırık.
Var.
Geliyor.
Emre şura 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 şura.
Üstte de var kanka. Üstte ipin orada da var.
Altta arkamızda.
7.
Solum geliyor.
Bülent.
Dur.
3 yan yana durun. Emre kaç kişi?
Silah. Mermim kalmadı.
İkinci geldi.
Döndüm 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 döndüm.
Siz orayı alın da arkamızda biri var ha. Bir yerden geliyor sürüne sürüne de. Göremiyorum.
Onu vurdu sanki ben birisi.
Fine.
Evet, ölme sesi geldi.
Still have squad mates outside the safe zone.
Ölmüş. Mermi aldım burada.
Ha burada adam ya, burada adam. Ölmedi.
Yo, benim buradaki la. Atladı aşağıya.
Öldü öldü.
Tamam burada orayı temizleyin abi mecbur. Burada iki kişi var çünkü.
Tamam, geldik.
Enemy here. We're in the top three.
Tamam buradalar.
Only two left.
Biri burada. Biri burada.
Nerede? Gördüm. Kırdım. Bacağından vurdum.
Üstlerindeyim, bekle bekle, üstlerindeyim.
Sarı kim? Dikkat et sarı.
Dur.
Enemy marked.
Tam şu.
Sarı senin orada biri var.
Tam orada, tam orada, tam orada Bülent. Temiz.
All enemy squads eliminated. Excellent work.
Hı.